Dünyanın daha iyi koşullarda yaşamasını sağlanmasını diliyorum. Her şey yolunda olur. Bütün temennim daha iyi koşullar olması.
Hem sağlık hem ekonomi.
İnşallah.
Sağlık, huzur, mutluluk. Başka bir şey istemiyoruz.
Görsev.
Yeni yıldan beklentiniz nedir?
Hmm, gözlerimizin ışığı gibi pırıl pırıl olsun.
Süper, sizin de öyle. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Yenilikler getirsin ve huzur getirsin. İnsanların gerçekten çok ihtiyacı var. Bilinçli, daha farkındalıklı hayata bakmayı inşallah deneyimleriz yeni yılda. Bolluk bereket getirsin.
Eda.
Eda Hanım, yeni yıldan beklentiniz nedir?
Sağlıklı bir yıl diliyorum.
İsim nedir?
Emirhan.
Ee, yeni yıldan beklentiniz nedir Emirhan?
Ya yeni yıldan yani bu seneden daha iyi geçmesini umuyorum açıkçası.
Sizin isim?
Eylül.
Eylül, siz ne beklersiniz?
Ben de aynı şekilde. Lütfen bu seneyi bir atlatalım.
Habibe Hanım, yeni yıldan ne beklersiniz?
Öncelikle pandeminin bitmesini bekliyorum. Doların ve işte ekonominin düzelmesini bekliyorum. İnsanlar için mutluluk diliyorum. Ee, neşe diliyorum. Neşe olsun ya hayatımızda. Neşe yok ya. Neşe olması için neler mümkün diyorum yani.
Evet.
Daha adil bir dünya, daha iyi bir ekonomi.
Ayaz, yeni yıldan beklentin nedir?
Yeni yıldan pek bir beklentim yok. Bu yıl da çok kötü geçti.
Aa.
Diğer yılı pek de beklemiyorum yani.
Dileğin olsun ya, belki olur.
Dileğim güzel bir lise. Güzel bir lise isterim.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Sen bir şey diler misin yeni yıldan?
Yok, dilemiyorum.
Yakışıklı. Dile dostum, dile ki vereyim diyor. Dilemezsen nasıl olacak? Nasıl ayakkabı alıyorsun sen? Hayal etmiyor musun şöyle bir ayakkabı olsa falan?
Mesela zaten bütün ayakkabılar iki bin lira falan yani.
Son olarak ne söylersin? Bu hayatının kararı.
<laughs> Hiçbir şey düşünmüyorum.
Emre Bey, yeni yıldan ne bekliyorsunuz?
Ee, insanların birbirine daha sabırlı olmalarını bekliyorum. Birbirlerine daha e, duyarlı ve e, inançlı olmalarını bekliyorum.
Ne güzel. Hanımefendi anlamaz galiba.
Yok.
Bir sorar mısınız?
What are you expecting from the New Year?
For New Year.
Well, I just really can I speak English?
Of course, yeah.
Sure. <laughs> Well, I'm just really want that uh, my family will be all happy and full of happiness. We will have in next year, and uh, magic maybe some magic.
Oh, yeah.
Yeah, it, it's really cool uh, because we are just when we getting older, we get more serious.
<laughs> That's
So we just need more kind of childish. As you see, we just <laughs> keep
Yeah,
Some spirit for
on.
Çok iyi.
Yeah.
Yeah. Bu arada, and you are so beautiful, like angel.
Thank you. Thank you very much.
Okay.
Yeni yıldan bütün insanlığın mutlu olmasını bekliyorum. Başka hiçbir temennim yok.
İlk önce güzel bir ilişkim olsun. Aşk, evet.
Wow.
Evet. Çok doğru, evet.
Sağ ol Mesut abi.
Ee, başka?
Başka?
Para mı? Para.
Aşktan sonra para mı geliyor?
Evet, aşktan sonra para geliyor, para.
Bu ikisi olunca her şey mi yapılıyor?
Evet, her şey çok güzel oluyor.
Hepiniz aynı fikirde misiniz?
Sağlık. Hayır. Sağlık. Belki Şu maskeyi de, maskeyi atalım.
O, o lazım ama. Sağlık olmadan gezemezsin.
Bir tane çocuk var, buradan söyleyeyim mi?
Anasını mı küfür ediyorsun?
Hayır, hayır, hayır. Ee, güzel şeyler söyleyeceğim.
Tabii ki buyur.
İşte e, Ali Kerem. <laughs> O bu kadar. Onunla birlikte olayım, ilişkim olsun. Öyle, bu kadar.
Umarım seni duyacak.
Umarım, umarım duy beni.
Yıldan huzur, sağlık, mutluluk, para, aşk. Hepsini istiyorum.
Sen de bir şey dile yeni yıldan. Gerçek olsun.
İleride birlikte olacağımızı biliyorum. Seni çok seviyorum. Buradan da selamlar.
Sağlık, huzur.
Sağlık, huzur, e, ekonominin düzelmesi, toparlanması.
Vallahi yeni açıkçası çok fazla beklentim yok. Ben her olumsuzluğun, her olumlunun yeni yılda devam edeceğini düşünüyorum. Çok ekstra bir şey olacağını düşünmüyorum.
Yalan söylüyor, yurt dışına çıkmak istiyor.
Tabii beklenti...
Çıkamadı diye çok feci mutsuz.
Evet, yani,
<laughs> Beklentini söyle. Yurt
yani beklentim olabilir tabii. Yani yurt imkanlar olabilirse yurt dışına seyahat etmeyi düşünüyorum. Bu.
Dilerim çıkabilirsiniz.
İnşallah, umuyorum.
Siz ne düşünüyorsunuz yeni yılla ilgili?
Deniz ve güneş istiyorum.
Çok basit.
<laughs> Evet.
Sade, güzel.
Basit şeylerle mutlu olmak lazım değil mi?
Harika. Teşekkür ederim.
<laughs> Adım Mısra.
Yeni yıldan beklentiniz nedir?
Yeni yıldan beklentim hayatın yine güzel bir şekilde devam etmesi, sağlığımız daimi olsun. <laughs> Yani başka bir isteğim yok şu an. Sağlık olsun, gerisi olur. <laughs>
Evet, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ne demek? Bu bir
Bodrum'dan temizlenmesi ve e, her türlü temizlenmesi.
Bodrum'un.
Evet. Gerek sahillerin karakteriyle, gerek etrafın pisliğiyle.
Yani öncelikle herkese sağlık, mutluluk. Benim adıma da iyi dersler.
Türkiye'nin eskisi gibi ferah, refahı çok fazla olan, e, ekonomik olarak da çok daha iyi olduğunu düşündüğüm, turistlerin cıvıl cıvıl buralarda gezinmesini istiyoruz.
Merhaba, isim nedir?
Ceren.
Ceren sizin?
Ela.
Hanımlar, önce sana sorayım Ceren. Yeni yıldan beklentiniz nedir?
Hiçbir şey beklentim yok.
Aa, bir şey bekle, yeni yıl güzel yıl.
İyi bir, şu an voleybola gidiyorum ve iyi bir voleybolcu olmak. Sadece bu, başka bir şey yok.
Ceren, ben sana inanıyorum, sen iyi voleybol oynuyorsun. Sana başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Evet küçük hanım, siz?
Benim de aynı, voleybolda başarılı olmak. Güzel yerlere gitmek.
Sağlık. En başta koronadan e, kurtulmak. Sonra ülkemiz adına iyi bir yıl geçirmek.
Ekonomi düzelsin de başka bir şey beklentiğimiz yok.
Merhaba, ben Esra Sürücü. Bodrum Kumbahçe'de stand açıyoruz. Yeni yıldan aslında biraz daha stabilize bir hayat istiyoruz. Çok inişi çıkışlı oldu her şey çünkü. İnşallah daha huzurlu, daha keyifli bir yıl bekliyoruz.